Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bugün güzel bir kurabiye yapacağım. Yine yanımda küçük yardımcım, küçük minik torunum var. Bal kızım bana yardım edecek. 250 gram margarinim oda sıcaklığında tuttum. Şöyle margarinimi koyduktan sonra bir bardak su bardağı, 200 miligramlık su bardağı pudra şekerimi dök kızım.
Ya ben?
Tamam, sen döktün zaten.
Ya
Şimdi bunu dök, bunu dök. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir tane de yumurtanın sarısı. Tamam. Şimdi hemen önce bir şöyle güzelce hamurumla pudra şekerini iyice bir kıvam aldıralım. Dokunabilirsin.
Ay.
Şöyle unumuzu eklemeye başlayalım.
Ay, çok. Ya çok ya.
3 bardak unum var ama kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz.
Döküyorum onları.
Hayır kızım, şimdi değil.
Ay, elin şey oldu ya.
Yağ oldu, evet.
Ay.
Hamurum çok güzel bir kıvam aldı. Şöyle biraz çıkarayım. Tahtamın üzerinde de biraz yoğuralım.
Yani böyle hamur çekimi yaptık. Resmen kurabiye değil hamur.
Hamur çekimi yaptık ama kurabiye yapacağız kızım. Kurabiye hamuru bu.
Onu ver.
Şöyle göstereyim. Kıvamı bu arkadaşlar. Fazla un katmayalım. 3 bardak unum vardı ama 2,5 bardağını kullandım. Şöyle yarım bardak kadar unum kaldı fazla. Unun markasına göre de değişim yapabilir. Her zaman söylediğim gibi.
Of.
Şimdi yapmaya başlıyoruz hemen. Şimdi kurabiyelerimi yapmaya geçiyoruz. Şöyle küçük küçük parçalar alıyorum.
Elimizle mi?
Yuvarlıyorum arkadaşlar.
Elimizle mi?
İki çeşit yapacağım. Birine haşhaş koydum. Bir de kavrulmuş kadayıf. İkisini de yapacağım. Şu şekilde tepsime diziyorum.
Tam öğrendim.
Öğrendin mi?
Hı hı.
Tamam.
Yapıyorum.
Burada bu Tamam, ben sana vereceğim ya.
Yapayım mı?
Hepsini bu şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kurabiyelerimizi yaptık. Şimdi bu haşhaşlılara şöyle küçük parmağımı ortasına batırıyorum hafifçe. <laughs> Tamam, ona da sen mi batırdın? Buna da sen batır, getir. Getir.
Ya hepsine ben.
Tamam hadi.
Sen hiç yapma hepsini.
Kadayıflara batırmayacağım. Sadece bunlara şekil olsun diye böyle bir şekil veriyorum arkadaşlar. Tadı hepsinin aynı. Şimdi fırınıma gönderiyorum.
Ya sen yapmışsın zaten.
Evet arkadaşlar, şöyle kurabiyelerimi çıkardım. O kadar güzel oldular ki ön sıcaklığı çıktıktan sonra şimdi servisimizi yapalım. Bir tane deneme yapacağım sizler için. Gördüğünüz gibi kendiliğinden ufalanıyor.
Ne yaptın?
Çok güzel olmuş arkadaşlar. Şimdiden yapacak herkese afiyet olsun. Mutlaka denemelisiniz.
Babaanne, o parmak yaptık ya şöyle.
Evet, evet kızım.
Ondan donut gibi oldu.
Evet, donut gibi olmuş. Çok güzel olmuş.
Bunları da çiçek yap.
Evet, evet balım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, görüntüsü de harika, lezzeti de harika. Şimdiden yapacak herkese afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere.